İyi miyiz?
Yani olaylar olaylar. Sarp olmasa ne olurdu biliyorsun.
Bay başlayacağım Sarp'ına.
E, öyle diyorsun da Mert.
Tamam anladık. Celal Baba'nın hayatını kurtardı. Ee?
Sarp'a evlat dedi diye bozulmuşsun.
Boş ver onu. Ben sana başka bir şey soracağım.
Hı.
Sarp seni zorla mı kaçırdı? Sen kendi rızanla mı gittin?
Kendi rızamla gittim.
Aferin lan sana. Cansın sen, can.
Ama Celal Baba'ya yalan söylemek durumunda kaldım tabii.
Evet. Füsun teyzeyle Eylem'i de ikinci kez kurtarmış oldum. O Celal Baba lokantayı yakarım dediğinde de sen engellemiştin.
Ama onlar beni görünce şeytan görmüş gibi oluyor. Özellikle de seninki.
Yok ya öyle deme, onlar güzel insanlar ya. Ha, Sarp'a rağmen. Ben de bir şey yapıyorum Füsun teyze için.
Ne yapıyorsun?
Bir oğlu varmış, kaybolmuş. Adı Umut.
Biliyorum Sarp bahsetti.
Ha, o işte. Yani onun yaşayıp yaşamadığı ihtimalini araştırıyorum.
Var mı öyle bir ihtimal?
Elle tutulur bir şey yok ama deniyorum şansımı.
Geçen gün de Sarp bana Umut'un fotoğrafını gösterdi.
Hı.
Sokak çetelerinde görmüş olabilir misin dedi.
Nasıl ya? Bizim gibi sokaklarda mı yani? Olabilir mi böyle bir şey?
Yok Mert. Çaresizce bir soruydu zaten.
Ha. <laughs> Hayır. Düşünsene Sarp'ın kardeşi de Coşkun'un elindeymiş. Acayip olurdu.
Ağladı biliyor musun?
Kim, Sarp mı?
Hmm.
Çok üzüldüm bak şimdi. Bırak ağlasın puşt.
Bak şimdi ya. Çok fenasın Mert.
Niye?
Ya söylesene. Sarp deyince niye nevrin dönüyor senin?
İsmini duyunca bile böyle kanım çekiliyor. Sevemiyorum bir türlü, elimde değil.
Hadi gidelim, işim var benim.
Bak. Bak tam şurada. Ne morartmıştı Coşkun beni.
Ah bir çıksa karşımıza. Şu kapıdan girse mesela. Tak tak taka tak. Hı?
Ne yaparsın peki?
Tarifi belli. Oyarım. Ama ufak bir sorum olur tabii. Kimim lan ben? <laughs> Hadi yürüyelim.